Merhaba arkadaşlar, yeni bir NBA bülteni ile karşınızdayım ve bugün de çok fazla karşılaşma var. Bundan sonra bir tane kupon yapacağım ve bu kupon en güvendiğim kupon olacak. Maçları özenle seçeceğim. Şans yanımızda olsun arkadaşlar ve seri şekilde kuponlar tutturmaya çalışacağım. Arkadaşlar daha önce NBA'de çok iyi gittiğim dönemler vardı ama NBA böyle bir şey arkadaşlar. Ama bundan sonra kılı kırk yarıp bunun da üstesinden geleceğim. Futbolda iyi şeyler yapmaya devam ediyoruz ve futbolda kuponlarımız tutuyor arkadaşlar. Bunu NBA'de de yapacağım. Göreceksiniz arkadaşlar. Yine üst üste kuponlar tutturacağım. Kafayı taktım mı bu işe eğildim mi ben bunu başarırım. Geçen gün 5 tane kupon üst üste tutturmuştum. Bir günde 5 kupon tutturmuştum. Bakın arkadaşlar yine yapacağım. Yine üst üste seriler yapacağım. Göreceksiniz. Ve bunun da altından başarıyla kalkacağız. Arkadaşlar şimdi videoyu öncelikle sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. 2 dakika 3 dakika izleyip <clears throat> ondan sonra yorum bölümüne mesela kupon yattığı zaman gelip orada konuşma hakkınızı kabul etmiyorum bu şekilde. Öncelikle arkadaşlar ben emek veriyorsam siz de bana emek verip izlerseniz o zaman konuşma hakkına da sahipsiniz bence. Ben öyle düşünüyorum. Ha, sonuna kadar izleyen arkadaşlar için bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim maçlarımıza arkadaşlar. Tüm maçları da yorumlayacağım. Öncelikle kendi kuponumu anlatacağım. Dün gerçekten 3 tane karşılaşma vardı. İkisini bildik arkadaşlar. Yani Lakers gerçekten deplasmanlarda ne kadar güvenilmez olduğunu gösterdi bize. Yani en güvendiğim maçtı. Ama diğer iki karşılaşma hem Utah hem de San Antonio karşılaşmasını bildim. Tuttu ama Lakers'tan yattık. Ben Lakers'ın kazanacağını düşünüyordum. Maalesef olmadı. Yani demek ki özenle seçeceğiz. Ben dün San Antonio'ya çok güveniyordum. Ama Lakers dururken San Antonio'yu kuponuma direkt yazmadım arkadaşlar. İşte böyle şeyler de olabiliyor ara sıra. Her neyse çok fazla konuştuk. Özür diliyorum. Gelelim maçlarımıza. Arkadaşlar ilk karşılaşmam New Orleans Detroit karşılaşması. Hemen kadrolara bir bakalım. New Orleans'ın ve Detroit'in. Şuradan arkadaşlar gelelim. SofaScore uygulamasına. Bu arada Gol Var uygulamasının linkini atanlar, atabilecek olan varsa çok sevinirim arkadaşlar. Maçları oradan izliyordum. Site kapanmış. Golvar28.com. Eğer linki varsa bana atarsanız çok sevinirim Instagram'dan. Banko.by Instagram adresim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gelelim karşılaşmamıza. Nerede karşılaşmamız? New Orleans. Evet. New Orleans arkadaşlar. New Orleans Detroit. Zion Williams her zamanki gibi yok arkadaşlar. Onun dışında önemli bir eksiklik var mı diye bakıyorum New Orleans'ta. Çok önemli bir eksiklik görünmüyor arkadaşlar. Şimdi Detroit önüne gelene yeniliyor arkadaşlar. Son 10 maçtır kaybediyor. 9 maçtı. Bunu 10 maça çıkardılar. Ve yani çok kötü durumdalar arkadaşlar. Bir ara Houston öyleydi ama Houston toparlandı. Ama Detroit bir türlü toparlanamadı. New Orleans'ın ben bu gece arkadaşlar Detroit'i rahat bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Ve ben kuponumda ilk olarak bunu yer vereceğim. New Orleans Detroit karşılaşmasına ben New Orleans'ın 4 sayı farkla kazanabileceğini düşünüyorum. Tercih olarak bunu alacağım. Arkadaşlar, ikinci karşılaşma Phoenix Boston karşılaşması. Gerçekten kolay bir karşılaşma olmayacak. Zor bir karşılaşma. Çünkü ev sahibi ekipte Devin Booker yok arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Şuradan inceleyelim. Phoenix Boston karşılaşması. Boston'da bu ara iyi gitmiyor arkadaşlar. Evet, Devin Booker oynamayacak. En önemli oyuncuları. Ve Boston'ın durumuna da şöyle bir bakalım. Sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Boston'da iyi gitmiyor. En son Lakers karşısında dağıldılar. Ki Lakers'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Son dönemlerde iyi bir basketbol oynamıyor. Hemen şuradan arkadaşlar Phoenix Boston. Boston'ın son olarak neler yaptığını bir göstereyim sizlere. Clippers'a da kaybettiler. Clippers'a son anlarda zor anlar yaşattılar ama Clippers gibi vasat bir ekibe de kaybettiler. Lakers'a da kaybettiler. İki Los Angeles ekibine kaybettiler. Portland'da bu ara önüne gelen yeniyor. Çünkü Lillard yok arkadaşlar. Utah'a kaybettiler. Ve kendi evinde Philadelphia'yı bir sayı farkla yenmeyi başardı. Onun dışında deplasmandaki son 5 maç karnesi Toronto'yu yendiler. Çok önemli bir rakip değil Toronto. Utah'ı kaybettiler. Portland'ı yendiler. Yani burada iki tane sıradan ekibi yendiler arkadaşlar. Portland ve Toronto. Onun dışında önemli bir galibiyetleri yok. Phoenix'i zaten anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Phoenix önüne geleni yeniyor. En son Devin Booker yoktu. Bir Golden State'e mağlup oldular ama o da normal diye karşılıyorum. Ben bugün maçı kazanan tarafın Phoenix olacağını düşünüyorum. Zor olsa da Chris Paul ve ekibinin tabi Devin Booker olmayınca Chris Paul'dan bahsetmemiz gerekecek. Ben ev sahibinin maçı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tercih olarak 1.36 orandan bunu alacağım. New Orleans Detroit karşılaşmasına da New Orleans'ın 4 sayı farkla kazanacağını söyleyeceğim. Arkadaşlar benim kuponum bu olacak.
Phoenix Boston maç sonucu 1, New Orleans Detroit, New Orleans 4 sayı farkla kazanır. Tercihim bu yönde olacak. Şimdi gelelim arkadaşlar tüm maçları sizlere yorumlamaya. Tüm maçları yorumlayayım arkadaşlar ve ben şu an itibariyle üzerinde oturup inceleyip sık dokuyup düşünerek çalıştığım maçlar arkadaşlar. Ve siz de burada oran yükseltmek istiyorsanız içerisinden seçip alabilirsiniz. Charlotte Sacramento karşılaşması. Arkadaşlar Charlotte'da korona problemi olsa da iyi oynuyorlar. Philadelphia'ya zor anlar yaşattılar. Sacramento'da son dönemlerde yükselişte ve Sacramento'da iyi gidiyor. Koç değişikliğinden sonra da iyi gitmeye başladılar. Şimdi baktığımızda handikapa Charlotte için 1.5, 2.5, yani Charlotte maçı kazanabilir ama ben 228.5'tan bu karşılaşmaya üst diyeceğim arkadaşlar. Yani bu maçta 250 sayı bile çıkabilir. 228.5'tan ben bu karşılaşmaya üst diyeceğim. Indiana Dallas karşılaşması arkadaşlar, bugün kazanan taraf Dallas olabilir. Porzingis, Luka Doncic ikisi de oynayacak. Indiana en son kendi evinde kimi yenmişti? New York'u yenmişti sanırım. O maçı da zaten bilmiştim. Indiana'nın kazanacağını söylemiştim. Bugün de Dallas Indiana'yı yenilse dahi handikapta kalır diye düşünüyorum ama ben buna yönelmeyeceğim. Çünkü ortada bir maç görünüyor. Ben arkadaşlar son maçlarda Indiana maçları genelde üst bitiyor. Porzingis de oynayacak. Bol sayıda üçlük de izleyebiliriz arkadaşlar. 210.5'tan ben üst diyeceğim bu karşılaşmaya. 211 sayı olur diye düşünüyorum Indiana Dallas karşılaşmasında. Toronto New York karşılaşması. Arkadaşlar Toronto yani lanet bir takım ya. Gerçekten Oklahoma'yı bile yenemediler. Yani günün bankosu olarak görüyordum. Oklahoma'yı yenemiyorsan arkadaş defol git yani. Nerede o eski Toronto diyorum arkadaşlar. Yani Toronto gitmiş, bambaşka bir takım gelmiş. 2-3 sene önce bir şampiyonlukları vardı Toronto'nun. Bitmiş o takım arkadaşlar. Yani bu karşılaşmada ben açıkçası ev sahibi evet, ev sahibi 106.5'tan alt diyorum arkadaşlar. Ben 107 sayı atabileceğini zannetmiyorum Toronto'nun. Bu kadar kötü oynayan bir Toronto 107 sayı atamaz diye düşünüyorum New York'a. Tercihim bu yönde arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer karşılaşmaya. Atlanta Brooklyn. Al. İki tane ne yapacağı belli olmayan takım arkadaşlar. Geçenki maçta Kevin Durant oynamadı. Brooklyn maçı kaybetti. Atlanta için önemli bir karşılaşma. Gerçekten Brooklyn gibi güçlü bir ekiple oynayacaklar ve bakalım <clears throat> neler olacak. Bakalım alt üst baremlerine de yani çok fazla açılmış gerçekten. 230.5 sayıdan bahsediyorlar. Birinci yarı içinde 117.5'tan bahsetmişler.
Yani rakamlar çok yüksek arkadaşlar. Ben deplasman 115.5 alt diyeceğim arkadaşlar. Atlanta Brooklyn karşılaşmasında deplasman 115.5'tan alt diyeceğim. Onun dışında Minnesota Cleveland karşılaşması. Yani bu maçta arkadaşlar biliyorsunuz Cedi Osman'ın ekibi Cleveland Utah'a zor anlar yaşattı. Ve sürekli arkadaşlar handikap tarafının kazananı oluyorlar. Ve ben bugün Minnesota Cleveland karşılaşmasında 210.5 bareminin aşılacağını düşünüyorum. 210.5 baremi aşılır. 1.51 orandan. Oklahoma Lakers arkadaşlar, Lakers bu maçı alamayacaksa defolsun arkadaşlar. 1.35 orandan geçenki maçı kaybettikleri için neydi? Kime? Memphis'e kaybettiler. Bu maçı kazanırlar diye düşünüyorum. Ama yine de güven duymadığım için çok üzerinde durmuyorum. Lakers %100 kazanır bana göre ama işte Lakers bu. Neler yapacağı belli olmuyor. Eski LeBron James kalmamış arkadaşlar. New Orleans Detroit direkt maç sonucu 1 diyelim burada. Houston Milwaukee arkadaşlar, burada da açıkçası Milwaukee'de Giannis oynamayacak. Giannis oynarsa maç sonucu 2 diyeceğim ama Houston'da da çok fazla eksiklik var. Houston 12 sayı fark yemez diyeceğim arkadaşlar. Tercih olarak yükselişte ama bugün eksikleri var arkadaşlar Houston'ın. Phoenix Boston karşılaşmasında da tabii ki maç sonucu bir tercihinde bulunduk. Tercihler bu şekilde arkadaşlar. Charlotte Sacramento 228.5'tan üst. Indiana Dallas 210.5'tan üst. Toronto New York ev sahibi 106.5'tan alt. Atlanta Brooklyn deplasman 115.5 alt. Minnesota Cleveland 210.5'tan üst. Oklahoma Lakers maç sonucu 2. New Orleans Detroit maç sonucu 1. Houston Milwaukee 11.5 handikaptan maç sonucu 1. Phoenix Boston maç sonucu 1. Arkadaşlar tercihlerim bu yönde. Yani şöyle anlatayım sizlere. Siz buradan aralısından seçip oynayabilirsiniz. Kafanıza yatan maçları alabilirsiniz. İlla benim kuponumu oynayacaksınız diye bir şey yok. Yani bugün günün sürpriz yapabilecek takımlarını söyleyeyim sizlere. Yani Dallas maçı kazanabilir arkadaşlar. Ondan sonra bugün Cleveland maçı kazanabilir. İki tane ekip arkadaşlar. Deplasmanda oynayan Dallas ve Cleveland bugün maçı kazanabilir. Sürpriz oynayıp yüksek oran isteyenler için bu tercihlerde de bulunabilirsiniz. Ben o şekilde değerlendirmiyorum. En sağlam kuponu vermeye çalıştım. Dediğim gibi Phoenix maç sonucu 1 ve New Orleans Detroit'i 4 sayı farkla yener. Tercihim bu şekilde. Birbirimize saygılı olalım. İnşallah kuponumuz gelir. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.